Ay, kaçın, kaçın! Ay, kaçın, kaçın. Ay, ay. Kaçmayın, kaçmayın benden! Kaçalım, aldıştım. kaçalım! İkinizi de mama çevireceğim! Çevirme! Yapma Dudu! Biri eski kocan, biri kızın! Onlara karşı nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun? Ay. Seni de eski kocanla kızın aptal yerine koysa sen de benim gibi davranırsın. Ama senin hayatında hiç erkek olmadı ki, hiç evladın olmadı ki bu hisleri nereden bilebileceksin? Kalbimi kırıyorsun ama Dudu. Ah, şu anda kalbini düşünecek durumda değilim açıkçası. Ne halin varsa gör. Nasıl olsa ikisini de muma çeviremeyeceksin. Ne dedi şimdi bu? Neden sizi muma çeviremezmişim? Yorma kendini Dudu. Hiç boşuna deneme. Ben Perihan'a bize ne yapacağını söylemiştim. O da Eda'yla bana bizi bu sihirden koruma sihri yaptı. Aslan ya ne zannettin? A benim eski salak kocam! A benim akılsız kızım! Benim adım Dudu, Dudu! Eğer istediğim sihri yapamazsam... ...daha büyük bir sihir yaparım, daha etkili bir sihir yaparım. Ve sizi muma çeviremezsem... E, ...sizi muma çeviremezsem... E, ...satranç taşına çeviririm! Aa, ne? ne? Satranç, satranç taşı mı? At gibi oldun Eda. Sen de fil gibi oldun baba. Şah mat. Canım sağ ol. Koy bakalım domatesi. Ha? <gülüyor> <gülüyor> Günaydın. Günaydın. benim yakışıklı oğlum. Hadi bakalım yüzünü yıkadıysan geç kahvaltına başla. Ceren ile Çilek nerede? Uyanmadılar mı hala? Hayır onlar cezalar. Ayrıca uyansalar bile utançlarından odalarından çıkamazlar tamam mı? Ne cezası, ne yaptılar ki? Git de kendilerine sor bakalım. Hem bak bakalım hazırlarsa gelsinler onlara kahvaltı etsinler. Hı? Peki. Ha bir dakika. Abileri olarak kulaklarını çek. Bir daha anne babalarını üzmesinler tamam mı? Tamam baba. Aferin Aa! benim oğluma. Sadık. Efendim? Ay sakin ol olur mu çocuğum? Ee, ne eksik? Ekmek. Ay pardon. <laughs> Ne oluyor ya? Babam size niye ceza verdi? Akşam anneannemle anne, anne, Kenda amca bize gelmiş. E, Eda teyzemle Yavuz abiydi Burada görünce. Ee? Çilek arayıp haber verdi sanıyorlar. Söyledin mi? Tabii ki hayır. Nereden duymuş peki? Bilmiyoruz. Benim de çileyi idare ettiğimi sanıyorlar. Hadi gelin bizi kahvaltıya çağırıyorlar. Ben onlarla küsüm. Bana haksızlık ettiler. Görmeyeceğim. Gel çilek gel. Böyle aç aç oturma. Gel. Hadi bakalım. <laughs> Ay çok Sabah sabah. Ne bileyim ben. Günaydın. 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 De, oğlum hadi yavrum. Getiriyorum. Tamam canım. Ben numarayı bir yerden tanıyorum ama... Ehe ...hatırlayamadım. Ha. Ee, efendim buyurun. Aa evet benim. Ee, evet ben babasıyım. Nasıl? Okulu mu astı? Kaç kere peki? Ha üç kere mi? Ya tamam. Sağ ol kızım, sağ ol kızım. Yani beni bilgilendirmekle çok iyi ettin yavrum. Ha. Güvendiğimiz oğlumuz meğersem neymiş? E, ne oldu Sadıkçım? Kim arıyor? Melis diye bir kız. Gurur duyduğumuz oğlumuzun sınıf arkadısı. E, ne dedi peki? Ne mi dedi? Oğlumuz bu sene üç kere okula asmış ve Tuğçe ile gezmeye gitmiş. Onu söylüyor. Cem? Cem! Hı. Tamam, yalan söylemeyeceğim. Ektim. Affedersiniz. Ha ya ben anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Ya biz mi kötü yetiştiriyoruz yoksa bu zamanda çocuklar mı böyle bir tuhaf? Bana bak. Sen de ceza alsın, Anlaşıldı mı? Evde oturacaksın. Tuğçe ile sinemaya, minemaya gitmek yok. Eğer çok istiyorsan Tuğçe'yi buraya çağırırsın. Anlaşıldı mı? Şekerim. Ben ben, ben işe gidiyorum tamam mı? Hayatımda ilk defa işe erken gitmek istiyorum. Çünkü burada biraz daha fazla kalırsam kalplerini çok fena kıracağım. Tamamdır. Neyse. Sadık'cığım Ne? E, umarım işlerinde biraz rahatlarsın. Ama e, unutma, dün akşam Kendal Bey biraz kırgınlık yaşadık. Evet. Ya. Çocuklar, ilk defa her biriniz bizi bu kadar hayal kırıklığına uğrattınız. Umarım biz evde yokken düşünüp hatalarınızı anlarsınız. Ama... Bana bahane ama. uydurmayın. Sakın. Merhaba. Şuvcancım ah, merhaba girsene hiç girmeyeyim. Şey diyecektim düş kafeyi açmadan evvel alışverişe çıkabilir miyiz senle ben? Hani bu akşam bizim Avni ile evlilik yıl dönümümüz ya. Hani istime güzel yeni bir şeyler almak istedim de ben. Ay o kadar iyi olur ki anlatamam ben de bir nefes almış olurum. Tamam. Çocuklar ben çıkıyorum. Biliyorsunuz bugün Firuze ablanız izinli. Lütfen uslu oturun. Hadi canım çıkalım. İyi evet, gel. Betüş neyin var? Keyifsiz görünüyorsun. Ay sorma çocuklarla ilgili anlatırım sonra. Ne oldu? Hatırladı mı evlilik yıl dönümümüzü? Ya sorma ne demezsin. Ona ben hatırlattım. Bu akşama kadar ona müddet verdim. Ya düzelecek ya da bu iş bitecek. Ama yani bu evliliğin hatırına ona son bir defa şıklık yapacağım. Ve kendime bu akşam oldukça özleneceğim Betüş. Hadi çıkalım. Hadi. Bir etek beğendim. Fırfırlı. Allah Bir de gel, alalım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.